Değil mi?
Dur işte.
Tam yapılacak dedi. Bak.
Şimdi bakayım. Buram vuracak, sen vuracaksın.
Ha?
Ben vuracağım. Dur ben geçeceğim şimdi. Nereye çekeceğim?
Dur.
Kapıya koyacağım kız. Dur çekeyim.
Bunu buraya biliyor musun? Daha çekmeye uğraşma.
Dur bakalım ben böyle bir şey yapacağım. Tam yerine koyacak kız oğlum.
Sen hiçbir şey yap. Samet şey al. Bura, sen vur oğlum yukarıdan hadi.
Vur oğlum.
Hadi çocuğum.
Sen duramaz. Elimizde olmaz.
Bura.
Şşş.
Tamam tamam, bırak bu eldiveni.
Bırak oğlum, bırak alsın çocuk.
Ya bırak eldiveni.
Geçen gün elle hep acımış çocuğum al. Oğlum al.
Acımadı ki.
Acı acı. Ha sen şunu bakayım. E gidi oğlum, ben bunu çocukların yüzüne çekeyim bu sıkıntıyı.
Niye?
İşte. Gelip de bu abla tutaydı ben bu zahmeti çekmiyordum. Onlar bıraksın, onlar geçmez.
Buraya gerek yok burada zaten.
Ama ben bir şey tanımam. Sen bırak.
Geçmez geçmez.
Aha buraya kaldık bizim tamam.
Hadi çocuğum madem bir.
Hadi bir elik yapın bana duymasın çocuk. İyi dur bak kayma.
Bura çok aşağı geldin oğlum. Sen eli çek anam. Heh, buradan yavaş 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 vur. Tamam mı ilk önce bakalım gidiyor mu? Heh. Aferin heh.
Vur.
Heh, yavaş oğlum yavaş.
Vur oğlum vur oğlum vur. Vur.
Heh.
Vur gidiyor vur.
Kenardan Samet.
Vur gidiyor. Vur.
Aferin.
Vur.
Yavaş ol yavaş oğlum.
Vur.
Yavaş.
Yok yok. Vur çocuğum vur.
Yavaş vur ama. Dur. Dur azıcım dur. Tamam. Şimdi ne yapalım biliyor musun?
Hı.
Burayı gerdime yapacağız değil mi şimdi? Olması lazım.
Ya buraya bir şey yok. Biz yatağa vurdum orada. Yavaş yavaş vur oğlum. Hı.
Bir. Heh, tamam mı?
Tamam bırak bırak.
Tamam paşa. Ha. Tamam. Süper oldu vallahi.
Şimdi buraya kazık verdik ya. O kazın birini sen buraya getir.
Ne diyeyim?
Buraya.
Çocuklar. Buğra.
Yok yok buraya.
Sen kazın bir tanesi ver oğlum oradan.
İnce bir kazık ben buraya ben çevireyim bunu.
İnce mi? Bu ince ince ama parça gibi bir şey
İnce kazık yok mu?
Var.
Buğra. He, arabalarda şey.
Aa, en incesi bu.
Bu değil Buğra. Bu mu?
En
Hepsi misin?
Ver oğlum. Onu istiyorum.
Dur sen çık buradan.
Tamam.
Bak bak. İki de çivi vereceğim.
Heh.
Çivi vereceğim. Hep sen şeysin.
Şöyle değil mi? Dur az bir dakika.
Öyle yok.
Bir dakika az bir dakika.
Öyle yok lan.
He öyle öyle.
Dur.
Şöyle bir vurayım ben çok. Az bir şey vursak yeter değil mi? Şu telin üstüne kalsın ama bak şöyle.
Buraya çivileyecek bunu böyle. Heh, böyle çivileyecek.
Şöyle yanlaması olsa olmaz mıydı?
Ama oluyor mu?
Ha şöyle bak daha iyi işte bak daha böyle. Ha sen ara ara devam et.
Dur baba.
Paşa bak sen.
Kazığı çeksin azıcık.
Sen yapamadın adam. Sen sağa doğru çek oğlum.
Kazığı çek.
Baba bana.
Çek.
Ha.
Tam buraya da. Buraya.
Vurabilirsen vur hadi. Vur. Yavaş yavaş. Vur. Ha, tikene dikkat et şimdi. Heh. Süper oldu. Bir tane daha yapalım mı?
Yap bakalım.
Buracığım şuraya bir tane daha şuradan.
Şunu yapar oğlum.
Şuradan. Oradan değil oradan değil.
Nereden bu?
Bak bir dakika. Şurada. Bir şey yok ya. Ha vur vur. Çek çek çek. Heh harika. Vallahi oldu.
Ne yapacağım oğlum? Ne yapayım ne?
Baba diğer keseri ver ya, ben bununla çalışamıyorum.
Yapacak bir şey yok oğlum. Yapacak hiçbir şey yok İsmail.
Çalışma değil Buracığım. Dur şimdi.
Ha.
Şimdi başladı mı?
Getir sen de. Ha nereye gidiyorsun?
Buracığım şuradan bir şey ver paşam. Dur ana. Biz gelmeseydik var ya.
Oğlum ben işte yalnız tutamıyorum, yapamıyorum diye. Ben bunu bir tuttum, yalnız yapamadım.
Vallahi.
Muhtarınkinden vereyim mi?
Bura. Oğlum. Şunu. <clears throat> Dur.
Abi ot olmasa.
Hay hay bak bak bak. Şimdi onu yapmak önemli değil. Teli bulamaz, bulamayız şimdi.
Hani şey.
Aha.
Direği yaptıktan sonra teli bulamayız. Bak ben dinliyor musun?
Ha.
Telin altı 2 3 tel mi diyor?
Üç. Tel yok baş, hepsi burada tellerin.
He?
Tellerin hepsi burada.
Balyoz oğlum.
Ver oğlum. Atma atma.
Tellerin hepsi burada İsmail.
Sen nerede şey?
Hani balyozu versene be abi.
Aldım.
Aldım, dur. Dur diye ya.
Niye?
Otlardan vurabilecek mi?
He aha böyle.
Ha. Suyu ben bağışla.
Niye?
Su koyalım bize. Yeme. Dur oğlum.
Alın.
Dur, dur.
Direkt kuruyu düz bir şekilde atsam.
Atma bekle. Hadi. Direkt ve direkt bura. Direkt versin. Direkt versin direkt.
Ha o direğe bak, o elinin yanında direğe.
Bu ne mi o?
Yok yok, sağlam.
Sağlam direkt ve sağlam direkt. Bak daha daha paşa ha.
Ha arkanda, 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 arkanda. Ha onu ver. Ha onu ver bakayım.
Ha oğlum. Atma atma oğlum. Yere at şimdi yere koy yere. Ha. Ben biliyorum şimdi paşa.
Şuranın yerine, çivinin yerine gelsin.
Aha.
Ha. Şimdi kim alıyor bunu?
Gel.
Ben koyacağım, hadi bakayım o zaman. Yukarıdan koyacağım değil mi? Şöyle koy.
Çek.
Ha.
Niye gittin be?
Gitmiyor oğlum.
Bura mıydı da?
Su koyacak bura bura.
Bura su versene oğlum.
Suyu ver oğlum be. Oğlum sen gel buraya.
Gelme gelme bekle be. Olduğun yer. Şeyi ver. Burada bekle sen bura.
Oğlum sen şimdi. Suyu koydun sen şimdi. Dur sen. Sen gel dur ya. Sen gel dur suyu.
Dede.
Dur bir ya.
Dede.
Bana çeksin bırak.
Şimdi gelmez. Hadi tam şu an alım yeri. Devam. Dur dur az bir dakika sen bana bırak.
Vıy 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 vıy. Anneanne. Vıy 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 vıy.
Dur az bir dakika az bir çekilsene az bir çekil. Vurmaya gerek yok ya bu kadar giderse.
Vıy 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 vıy.
Zaten direkt var.
Çıkarabilsek şey. Buraya mı başlayalım?
Dur az dur.
Oğlum hadi gel buraya. Heh. Buraya mı çıkmıyor? Hı. Şimdi oğlum. Dur oğlum.
Su koysaydın işte.
Heh. Sen şimdi ben halledin.
Gördü. Bunu buraya atıyorum.
Buraya koysun. Ha, oğlum al. Dur sen şimdi İsmail. Ha, vursun da çocuk.
Elini dikkat ol.
Sen ben kuruş etmem.
Şey çiviyle sen taraftan bura.
Ha ha. Vur oğlum vur.
Vur oğlum.
Vur gitsin.
Vur oğlum vur. Gerekirse şey yaparız yine ya. Çiviyle.
Yapacağız. Yetecek mi değil mi?
Böyle şey hep uğraşıyor musun sen? Biz olmasak ne yapardık?
Böyle uğraşacağım.
Yapar mıyız yalnız başı? Yapacağım.
Yarın yapacağım. Ne yapacağım oğlum?
Allah. Bura bir defa ver oğlum.
Bu acı bitirmesem yarın bitireceğim.
Paşa ver. Hı.
Giriyor mu?
Gidiyor gidiyor vur.
Giriyor giriyor.
Tam ortasına vur şey kaldı şey.
Tamam.
Ha.
Tamam. Tamam değil mi? Aha.
Aha.
Aha böyle koy.
Bilmiyorum.
İçine hemen vur ver. Oğlum yanlış demiyorum değil mi? Kendi çivilerini.
Yok ya kendi çivremi koyup çivresi
Aynen hiç inek çıkamaz o. Şimdi bunu da yapalım. Şu çiviyi ha bunu paşa. He? Dur ana bekle bekle.
Bekleyemem be. Sen şey atacağım. Otları. Ben zaten bekliyorum.
Tamam tamam paşa tamam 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 oğlum tamam.
O şey yapmıyorum
Dur hemen. Heh aferin. Bak tel yapmayı da öğrenmiş olduk bu arada. İstersen bunu bir tık yukarı al ha böyle Buracığım. Bak bak.
Şuradaydı. Samet versene be.
Ya da az bir şey vur.
Dur ya.
Az bir şey az bir şey. Minnacık tamam yeter. Lazım olsa al oradan. Bunu da çak. Biz öyle yapıyorduk ya işte öğren öğren. Heh tamam.
Ey, gidi oğlum.
<laughs> Ya gerçekten ne kadar zormuş bu ya. Şimdi üçüncü direk son direk değil mi bu?
Bir dakika çıkacak.
He?
Bir dakika çıkacak.
Hani nereye?
Bak bir haberi buraya. Bir dakika vurdu ha.
Direk de oraya gerek yok orası kendi kana ya. Zaten o kaldırır seninki. Bak.
Nereye?
Bu elindeki son şey kaldırır.
Bak bir direk buraya çıkacak. Bir direk daha buraya çıkacak.
Gerek yok oraya. Bir bakalım.
Bakalım gerek yoksa bırakacak.
Ha bir bakalım da.
Yapacak bir şey yok.
Şey nerede?
Oo.
Kazık nerede?
Hazırını yaptın. Sen bir şey etsin. Hemen.
Bu demir değil mi demir?
Demir çivisi.